Toplumda değişik ve garip olarak görülen bazı insanlar vardır. Toplum bu insanları belli geleneklere ve yargılara göre garip ve değişik bulur. Örneğin bu insanlar ayıp denilen şeyleri yapar, utanmazca hareketler sergiler ve insanların onun hakkında ne düşündüğü umrunda olmaz. İşte böyle bir insan örneğini 2300 yıl önceki diyojen ve onun yaşam tarzı ve felsefesinde görüyoruz. Kinizm adı verilen bu felsefenin kelime kökeni köpeksi anlamına geliyor ve böyle bir kelime ile köpeklerin utanmaz doğasına vurgu yapılıyor. Bu videoda ise kinizm felsefesini anlamaya çalışacağız. Diyojen'in yaşamına baktığımızda onun geleneklerden ve alışılmış olandan çok uzak bir şekilde yaşadığını görebiliyoruz. Bir fıçıda çok az eşyayla birlikte yaşıyor. Gün içerisinde ise at sineği misali insanları belli tarzlarda rahatsız ederek onları düşünmeye sevk etmeye çalışıyor. Aynı Sokrates'in halk arasına girip sorgulaya sorgulaya halkı ve üst makamları rahatsız etmesi gibi diyojen de gündüzleri elinde bir lambayla gezerek dürüst insan aradığını belirtip bir nevi trollük yapıyor. Diğer insanların onun hakkında ne düşündüğü gram umrunda bile değil. Çünkü insanların ne düşündüğünü önemsemenin onu özgürlüğe ulaştıramayacağını belirtiyor. Peki ama bunları neden yapıyor? Kinik felsefeye göre yaşamın biricik anlamı erdemdir. Erdem ise insanı mutluluğa erdirecek ve doğaya uygun yaşatacak olandır. Burada Yunanlıların genel olarak anladığı erdem olarak adalet, irade, cesaret gibi erdemlerden daha çok kinizm, özgürlük, önyargısız olmak ve ayrıca fiziksel ve ahlaki dayanıklılığı erdem olarak görüyor. Kinikler erdemi bağlılıklardan kurtulmak ve özgür olmak olarak da değerlendiriyorlar. Bu amaçlarına uygun yaşamak için de belli düşünceleri hayata geçiriyorlar ve bunlardan ilki geleneklere karşı ve doğaya uygun yaşamak. Kinizme göre toplum gelenekler gibi şeyler bize bazı şeyler dayatıyor ve bu dayatılan şeyler bizim özgürlüğümüzü engelliyor. Bu yüzden kinikler geleneklere karşı olmak, kendi kendine yetmek ve doğaya uygun yaşamak için kendilerini bir tür eğitime sokuyorlar. Bu tür bir anlayıştan ötürü de yoksulluk, sıkıntı ve zahmet çekecek bir yaşamı tercih ediyorlar. Çünkü toplumun ve geleneğin yaşam tarzı o Diyojen'in erdem yolundaki yaşam tarzına hiç uymuyor. Bu noktada da insanlar Diyojen'i garip, değişik, rahatsız edici biri olarak görmeye başlıyor. Fakat diyojen bu görüşleri umursamıyor ve kendi bedeni ve yaşam tarzıyla gelenekleri yıkmaya çalışıyor. Örneğin pazar yerinde ve çarşıda yiyip içmek Atinalılar için pek uygun bir şey olmasa da diyojen böyle yerlerde yiyip içerek bunun utanılacak bir şey olmadığını bütün Atinalılara göstermeye çalışıyor. Öte yandan Diyojen'in hocası Anisthenes, hazın insanı deliye çeviren bir şey olduğunu, haz yerine çalışmayı, sıkıntı çekmeyi tercih etmemiz gerektiğini söylüyor. Yine bu düşünceyle o toplumdaki haz kovalayışına karşı bir tavır sergilenmiş oluyor. Anisthenes'e göre karşılaşılan zorluklar insanı dayanıklı yapmakta ve özgür kılabilmektedir. Fakat insanlar önemsiz nesnelerin peşinden koşarak ve küçük şeylerden utanarak doğaya uygun yaşamaktan uzaklaşmaktadırlar. Böylece bu insanların özgürlükleri yaşama şekillerine bağlı olarak gelenekler ile engellenir.
Bağlılıklardan kurtulmak. Kinizmde ahlaklı ve erdemli bir yaşam sürme yolunda bağımlılıklardan kurtulmak, özgür olmak da önemli bir yer tutuyor. Bu noktada ise özgürce konuşmak, diğer insanların senin fikirlerin hakkında ne düşündüğünü umursamadan fikirlerini dile getirmek, kiniklerin sevdiği bir şeydir. Ve özgürce konuşma örneği olarak Diyojen ile İskender arasında geçen şu diyaloğu hatırlayabiliriz. Diyojen'in ününden haberi olan İskender onun yanına gider. Kendisinden bir isteğinin olup olmadığını, olduğu takdirde hemen yerine getirileceğini belirtir. O zaman bilinen dünyanın yarısını 13 yıl gibi kısa bir sürede fethetmeyi başaran Büyük İskender'e karşı Diyojen, "Güneşimi kesme, başka ihsan istemem" diye karşılık verir. Bunun ardından İskender, ben ben olmasaydım Diyojen olmak isterdim demiştir. İskender'in bu sözüyle Diyojen'in karşısındaki kral bile olsa hiç çekinmeden nasıl da özgürce ve utanmadan konuşabildiğini görüyoruz. Diğer bir bağımlılıktan kurtulma örneği olarak vatan kavramını ele alabiliriz. Diyojen kendini ne Atinalı ne Sinoplu olarak görüyor. Ona nereli olduğunu sorduklarında ben bir dünya vatandaşıyım diye cevaplıyor. O dönemlerde bir şehir devlet vatandaşı olmanın çok yüksek bir değer taşıdığına bakarsak Diyojen'in bağlılıklardan kurtulma konusunda ne kadar ciddi olduğunu öğrenebiliriz. Kinikler sadece özgürce konuşma ve vatan değil, aile, mülkiyet özgürlüğü, toplum gibi birçok şeyden de uzak durmuşlardır. Kendi kendine yetmek. Kinikler için kendi kendine yetmek ve bütün bağımlılıklardan kurtulmak, özgürce ve erdemli bir yaşam yaşamak için önemli bir şey. Bunun önemli olduğu sonucuna Diyojen'in şu sözünden varabiliriz. Kim bilir, belki de bize hiçbir şey yetmediği için değil de kendi kendimize yetemediğimiz için mutsuzuz. Anisthenes de zenginlik, şöhret, güzellik, lüks, şan ve şerefe önemsiz şeyler gözüyle bakıyor ve biricik değerin erdemin sağlayacağı huzur ve ruh dinginliği olduğunu söylüyordu. Huzurlu ve ruh dinginliğinin olduğu bir hayatın ancak kişinin kendi kendine yetmesi sonucunda doğacağını da belirtiyordu. Aynı şekilde Diyojen bu kendi kendine yetme erdemiyle birlikte diğer insanları bir sorgulamaya da itiyor ve bunu kasıtlı olarak yapıyordu. Bu olay şöyle gerçekleşiyordu. Malı mülkü, ailesi, arkadaşı olan insanlar o hiçbir şeye, ne aileye ne vatana sahip olmayan Diyojen'in mutlu olduğunu görünce bir felsefe yapmaya başlıyorlar. Diyojen bu kadar az şeye sahip olup benden daha mutlu olduğuna göre acaba haklı olabilir mi diyorlar. Diyojen'in Büyük İskender'in vereceği mal ve zenginliği reddedip sahip olabileceği en az eşyayla yaşamaya çalışması da kendi kendine yetmeye güzel bir örnek. Diyojen'in sahip olduğu eşyalara baktığımızda kendi kendine yetmek için ne kadar az eşyaya sahip olduğunu da görüyoruz. Diyojen'in sahip olduğu tek şey uyumak için bir fıçı, soğuktan korunmak için basit bir battaniye, lambası ve topladığı bitkileri koymak için bir çantadır.